Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım sizlerle. Videoya geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğenip yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İpimi göstereyim. Kartopu Baby Love Car. Şöyle numarasını da göstereyim. Evet, başlayalım. Ben biraz lastik ördüm. 3-5 sıra geçtim. Direkt modele başlamak için. 6 ve 6'nın katları olmalı. Yani model 6 ve 6'nın katları üzerine yapılıyor. Siz neye örecekseniz ona göre ayarlarsınız ilmek sayınızı. Ben 30 ilmekle başladım. Sadece modeli anlatacağım için. Kenar ilmeği boş aldım. 4 ilmek ters örüyorum. 1 2 3 4. 2 ilmek düz örüyorum. 1 2. Tekrar 4 ilmek ters. 2 3 4. 2 ilmek düz. 4 ilmek ters. 2 ilmek düz. 4 ilmek ters. 2 ilmek düz. 4 ters. Son ilmekler düz. Arka yüzüne geldik. Evet, modelin ters tarafındayım.
Bütün ilmekleri ters örüyorum. Burada herhangi bir işlem yok. Ters örüp gelelim. Evet, ördüm geldim. Düz tarafa geldik modelin. Şöyle. Yine aynı şekilde bir ilmeği boşaldım. 1 2, ah hayır, pardon. 1 2 3 4 ters, 1 2 düz, 4 ilmek ters, 2 ilmek düz, 4 ilmek ters, 2 ilmek düz. Aynı şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet, modelin arka tarafındayız. Yine bu tarafta hiçbir işlem yapmadan ters örüp gelelim. Evet, ön yüze geldim. Şimdi bu tarafta bütün ilmekleri düz örüp gelelim. Evet, modelin arka yüzündeyiz. Bu sırada da bütün ilmekleri ters örelim. Evet, ön yüzündeyiz. Bu sırada da bütün ilmekleri düz örüp gelelim. Evet, modelimiz bu şekilde oluyor. Tabii ikinci modeli koyunca daha belirgin olacak. Ve kaydırmalı şekilde yapacağız. Şimdi modelin tersi tarafındayız. Arka tarafı da ters örüp gelelim. Evet arkadaşlar, bu sırada modeli kaydıracağız. Şimdi daha belirgin olacak modelimiz.
Kaydıracağımız için bir boş aldık. Bir ters aldık. Sonra iki ilmek düz ördük. 4 ters, 4, 2 düz. Şöyle modelin ortasına denk geliyor. Yani şu iki düzün ortasındaki kısma düz örmüş oluyoruz. Yani o iki düzü oraya örmüş oluyoruz. Şimdi 4 ters, 3, 4. Tekrar 2 düz. Tekrar 4 ters, 2 düz, 4 ters. Ve kaydırdığımız için 2 düz ördüm. 2 tane kalmıştı. Diğer ikisini de düz ördüm. Şimdi modelin arka tarafına geçtik. Yine bu tarafta bütün ilmekleri ters örüp gelelim. Evet, bu şekilde. Şimdi bu sırada bir boş aldım. 2 ters, bir ters aldım. 2 düz aldım. 4 ters aldım. 2 düz aldım. 4 ters, 2 düz, 4 ters, 2 düz, 4 ters, 2 düz, 1 düz, boş kenara ilmeğimi de düz ördüm. Sonraki sırada ters taraftan bütün ilmekleri ters örelim. Pardon arkadaşlar, bir şu tarafı başta kenar ilmek normal aldık, boş aldık. 1 ters, 2 düz, 4 ters, 2 düz şeklinde gittik. Sonda 2 düz ördük. 1 ters, kenar ilmeği de düz öreceğiz. Ben yanlış yapmışım. Onu söyleyeyim size. Yani kaydırdığımız yerde sonda 4 tersten sonra 2 düz. Ondan sonra 1 ters, kenar ilmeği de bir düz olarak öreceğiz. Şimdi ters tarafından ters örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ön sıraya geldik. Bütün ilmekleri düz. Sonra arka taraftan ters, bir ters, yani bu sırayı düz, diğer sırayı ters örüp gelelim. Evet arkadaşlar, iki sıra örüp geldim. Yine tekrar bu sırayı düz, arka sırayı da ters örüp gelelim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Bu sıradan sonra tekrar model kurmaya başlıyoruz. Arada haroşe var. Sonraki diğer ilmekler zaten düz taraftan düz, ters taraftan ters örülüyor. Sadece iki sıra model koyuluyor. Bu şekilde. Ben daha fazla örmeyeceğim. Modelini göstermek için çektim videoyu. İnşallah sevmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.